Sezonun başından beri Lig Avrupa Karma ve Türkiye Kupası herhalde Fenerbahçe'nin en iyi maçıydı bu.
Evet, tartışmasız.
En iyi 90 dakikasıydı.
Tabii Avrupa Kupası dahil olmak üzere oynadığı. Yani bugün Fenerbahçeliler çok mutludur. Futbol severler çok mutludur. Rusya Ligi'nin üçüncüsüyle oynuyorsunuz. Ve zor bir gruptan gelmiş bir takımla oynuyorsunuz. Tabii ki 2 aydır oynamaması, önemli silahlarını satması önemli ama Fenerbahçe'nin hakikaten de bu yıl itibariyle 2015-2016 sezonunda izlediğim en iyi Fenerbahçe. Teknik direktöründen oyuncusunu, bütün oyuncularına kadar kutlamak lazım. Konsantrasyon müthiş, taktik anlayışı müthiş, fiziki kalite umduğumun çok çok üzerinde. Gerçekten de bugün 6-0 kazanabileceği maçı rakibin hemen hemen 0 pozisyonu var.
Çok iyi baskı yaptılar. Çok, değil mi?
Birkaç tane cılız şutu dışında. Fenerbahçe'nin 13-14 tane, 13 tane falan korneri var. Rakibin bir korneri var. Burada en önemli şey açılışta senin kullandığın cümle Fenerbahçelilerin yıllardır beklediği cümledir aslında. Maç boyunca. Maç boyunca pek kullandın mı sen bugüne kadar?
Maç boyunca nefes aldırmadı. Hiç.
Ama Fenerbahçe iyi başlayan ama belli bir gol yakaladıktan sonra genelde kendi sahasında bekleyen bir takım görüntüsünden Kızılderili gibi, Apache gibi bastır bastır bastır, top rakipteyken al.
Maç boyunca. Ki son saniyede mesela iki tane daha pozisyon var.
Evet, bir kere tesadüf olamaz.
90 artı 5'te.
Şimdi üçlü orta sahayı Mehmet Topal, Sosa ve Ozan üçlüsünün Avrupa maçları için eyvallah ama 2-1 değil, üçlü gibi oynaması gerektiği doğru. Üçlü oynadılar zaten.